Ekran başından bizi seyreden sevgili seyirciler. Bugün Bağlarbaşı İstanbul Kafkas Derneği'ndeyiz. Hemen yanımızda bayanları gördünüz. Bu bayanlar bugün burada ne işler yaptı? Yemeklerin hazırlanmasını yaptılar. Bu derneğin bugünlere gelmesinde emekleriniz fazla. Önce bayanlarımızı bir tanıyalım. İsminiz, soyadınız, nerelisiniz?
Emel Özdemir, Kabardeyim, Uzunyaylalıyım.
Tesvire Güneş, Eskişehirliyim, Abazayım.
Altıdoga, Funda Altıok, Kayseri Uzunyaylalıyım, Kabardeyim.
Emel Dinçer, Göksunluyum, Kabardeyim.
Sevgili seyirciler, bu derneğe baktığımız zaman Oseti, Çerkezi hepsi karışık değil mi?
Evet, aynen öyle. Bizler burada Kuzey Kafkasyalı arkadaşlar, kardeşler olarak hep beraber hem kültürel sorunlarımıza hem de güncel sorunlarımıza ortaklaşa çözümler bulmaya çalışıyoruz. O yüzden gece gündüz demeden el birliğiyle hep beraber buradayız.
Sevgili seyirciler, derneklere baktığımız zaman Kafkas Dernekler Federasyonu var, Birleşik Kafkas Dernekler Federasyonu var, Çerkez Dernekler Federasyonu var ve Abhaz Dernekler Federasyonu var. Ama bu derneğe baktığımız zaman bu dernek en eski derneğimiz. Bu dernekte herkes barınabilir değil mi? Yani elini kolunu sallamak isteyen, ben bir Çerkez Derneği'ni görmek isteyen kişi buraya gelebilir mi?
Tabii ki, tabii ki memnuniyetle gelebilirler.
Zaten öyleyiz. <clears throat> Profilimizde hakikaten bütün Kuzey Kafkasya, Güney Kafkasya, Abhazya profil kitlemiz gerçekten hayli fazla. Bence güzel. <laughs>
Sevgili seyirciler, içeriye girdiğimiz zaman bayan ağırlıklı, genç ağırlıklı bir derneğimiz var. Bütün dernekler de şunu söylüyorlardı: gençlerimiz derneklere gelmiyor, bayanlarımız derneğe gelmiyor. Herhalde bu dernekte de erkekler şikayetçi, erkekler fazla gelmiyor.
Aslında bizim tabii ki önceliklerimiz arasında gençlerimizi derneğe getirmek var. Çünkü biz bunu bir bayrak yarışı olarak görüyoruz ve kültürümüzün devamlılığı açısından gençlerimize bizlerden ne katarsak o kadar kâr olacağını düşünüyoruz. Çünkü derneklerimiz, diğer bütün derneklerimizde olduğu gibi bizim derneğimizde kültür odaklı ve belirli kaygıları olan bir dernek. Bu nedenle kültürü kaybetmemek adına gençlerimizin varlığını çok önemsiyoruz. Tabii ki anneler olmadan, kadınlar olmadan da bu iş olmaz. Burada büyüğü, küçüğü, yaşlısı, genci hep beraber omuz omuza el eleyiz gördüğünüz gibi.
Evet, bu sofraların hazırlanmasında sizlerin çok çabası vardı. Mutfağa giriyordunuz, gençler mutfağa giriyordu. Bir iş bölümü yoktu ama herkes bir işin ucundan tutmuştu. Kaç günden beri çalışıyorsunuz?
Aslında kaç gün değil. <laughs> Kısa sürede organize olup ortaya çıkartıyoruz. Sabah daha erken gelip hazırlıklarımızı tamamladık. Bir gün öncesinden alışverişimizi yaptık.
Hep birlikte olunca her şey daha kolay oluyor. <laughs>
Derneğiniz haftanın kaç günü açık?
Haftanın her günü dernek açık aslında. Hemen hemen her akşam bir etkinliğimiz var. Hafta sonu daha yoğun etkinlik oluyor. Biz mesela bizim yaş grubumuz cuma akşamı buradayız. Cumartesi, pazar çocuklara ve gençlere açık. Hafta içi akşamlarda diğer yaş gruplarının, mahallinin, işte bir koro vardı. Onların etkinlikleri oluyor. Hemen hemen her akşam hafta sonu full sabahtan akşama kadar etkinlikler var.
Sevgili seyirciler, biz neden şikayetçiydik? Bazı derneklerimiz her gün açık, bazısı haftada bir açık, bazısı ayda bir açık. Kusura bakmayın, bazı vakıflar, dernekler de 6 ayda bir açık. 6 ayda bir açık olan derneklerimiz şunu söylüyorlardı: bizim sosyal faaliyetlerimiz çok. Siz bayanlar bir araya geldiğiniz zaman ne konuşuyorsunuz? Bunları biz merak ediyoruz.
Ya genelde Setenay Kadın Komisyonumuz var. Çok aktifiz. Sık sık toplantılar yapıyoruz. Şimdi haftaya da önümüzdeki haftada buradan da ilk duyurusunu yapalım. Setenay Kadın Çayımızın ilk buluşması var. Bu sezonun ilk buluşma etkinliği. Sık sık bir araya geliyoruz. Komisyonlarımız var. Sosyal Etkinlik Komisyonu, Çerkez El Sanatları, Burs Komisyonumuz var. Kadınlarla ve çocuklarla çok sık etkinlik yapmayı seviyoruz. Çocuklar ve kadınlar hakikaten bu dernek için çok önemli. Setenay Kadın Komisyonu gerçekten çok güzel çalışıyor.
Bir de bakalım. Neler yapıyorsunuz kadın kolları olarak? Hangi sosyal faaliyetleri yürütüyorsunuz?
Biz en başta 2019 yılında Setenay Kadın Komisyonu'nu kurarken hepimizin tabii ki bir takım hayalleri vardı. Hayallerimiz doğrultusunda komisyonlara ayrıldık. El Sanatları Komisyonumuz var. Esen ablamızın başkanlığında ve Asiye ablamızın başkanlığında unutulmaya yüz tutmuş kadim Çerkez el sanatlarını tekrar canlandırıyorlar ve bunu birçok kuşağa aktarmak gibi bir hedefleri var, değerli bir hedefleri var. Burs komisyonumuz aslında sosyal dayanışma ve yardımlaşma grubumuz var. Şu an 70 öğrenciye burs veriyor durumdayız. Bu sayımız da giderek arttı seneler boyunca. Pandemi döneminde bile kesintiye uğramadı. Sosyal etkinlik grubumuz var. Kadınlarımızın istekleri doğrultusunda hep beraber gezilere gidiyoruz. Çeşitli yerler görüyoruz. Tabii ki Çerkez ve Abaza köylerinin olmasını çok önemsiyoruz kültür birlikteliğimiz açısından. Bu sadece bir de eğitim komisyonumuz var tabii ki. Özellikle ana dilde eğitim ve bununla ilgili neler yapılabilir? Bunu kafa yoran bir grubumuz, bununla ilgili çalışmalar üreten bir grubumuz var.
Bunlar sadece bizim sosyal yardımlaşma, dayanışma, sosyal etkinlik gibi gruplarımız sadece Setenay Kadın Çalışma Grubu'nun. Tabii ki derneğin gruplarını saymak birazcık gerçekten uzun sürer. Demin şöyle bir şey demiştiniz. Etkinlik için haftada 2 gün, 3 gün demiştiniz. Biz artık etkinliklere zaman ayırmak için dernekte gün ve saat ayarlayamıyoruz. Bu çok güzel ve çok anlamlı buluyoruz bu durumu da.
Sevgili seyirciler, bir de şunu merak ediyorduk biz. Yönetimde bayan ağırlıklı mı, erkek ağırlıklı mı?
Aslında bayan ağırlıklı. Yarı yarıya aslında bayan daha çoğunlukta.
Peki bunları yaparken yönetim mi izin veriyor? Yani sonuçta da bir seçim var herhalde.
Biz aynı zamanda Funda'yla ben yönetimdeyiz. İKKD yönetimindeyiz. Hem Setenay Kadın grubundayız hem İKKD yönetimindeyiz. Yaptığımız etkinlikleri tabii ki İKKD yönetimiyle birlikte ortaklaşa organize ediyoruz.
Evet, son olarak neler söylemek istersiniz?
Burada olmayı çok seviyoruz. Pandemi döneminde uzak kaldığımız için hepimiz birbirimizi çok özledik. Ne zaman buraya gelsek mutlaka sevdiğimiz, tanıdığımız, beraber bir işin ucundan beraber tuttuğumuz insanlar oluyor. Ailece, çocuklarımız da birbiriyle burada, bebeklikten itibaren burada büyüyen çocuklarımız var. Onlar da bir arada olmak istiyorlar. Derneğe gidiyor muyuz? Bir program var mı diye. Bir plan yapacaksak önce dernekteki programlara bakıyoruz. Boş kalan bir vakit varsa başka bir plan. Zaten başka hiçbir sosyal etkinliğe de ihtiyaç kalmıyor. Gerçekten çok doluyor vakitlerimiz burada ve birlikte olmaktan da çok mutlu oluyoruz. İnşallah çocuklarımız, gençlerimiz de aynı hislerle bizim yaşımıza geldiklerinde de aynı hislerle olur. Derneğimiz yine var olur. Başka derneklerde, yani Çerkezlik adına, kendi milliyeti adına bir arada olmak isteyen insanlar için her zaman böyle yerler olsun. Birbirini seven insanlarla dolsun inşallah.
Sevgili seyirciler, 3-4 saat oldu. Hiç kimse yerinden kalkmadı. Yine derneğimiz dolu. Herkes konuşuyor, birbirine bir şeyler anlatıyor. Siz son olarak neler söylemek istersiniz?
Ben de mutluyum. Etkinliklerimizin kalabalık geçmesinden hazırlık yapıyoruz sonuçta. Bir araya geliyoruz, sohbet ediyoruz, sosyalleşiyoruz. Uzun süre görmediğimiz arkadaşlarımızı görüyoruz. Güzel bir buluşma oluyor. Sık sık tekrarlamaya çalışıyoruz ve diğer derneklerin etkinliklerini de vakit buldukça katılmaya çalışıyoruz. Hatta beraber ortaklaşa büyük etkinlikler yapsak çok daha güzel olur. İnşallah böyle fırsatlarımız da olur. Geldiğiniz için teşekkür ediyoruz. <laughs>
Sağ olun. Sizler son olarak.
Valla demin arkadaşlarım çok güzel özetlediler. Bizler burada Bir aile gibiyiz gerçekten. Ve İstanbul Kafkas Kültür Derneği'nin şöyle bir özelliği var. 7'den 70'e 7/24 açık. Yalnız 7'den 70'e derken oradaki 7 gerçekten 7 aylıklardan bahsediyoruz. Nanu grubumuzda var. Çok mutluyuz burada birlikte olmaktan. Burada büyüdüğünü gördüğümüz gençleri görmekten, büyüklerimizle bir arada olmaktan dolayı çok çok mutluyuz.
İKKD'de olmaktan çok mutluyuz. <laughs>
Sevgili seyirciler, mutlu olmak istiyorsanız bayanların dediği gibi buyurun gelin bu derneğimize diyoruz. Hepinize çok çok teşekkür ediyoruz. Daha farklı etkinliklerde buluşmak üzere diyoruz. Sağ olun.